Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an yani size göstereceğim videoda yani Hindistan'daki market fiyatları çekmeye <laughs> bir mağazaya girmiştim. İşte o mağazada video bitirmeden önce güvenlik burada video çekmesin, bo böyle bir şey dedi. Ben de yani market çekiyorum, başka bir şey çekmiyorum dedim. Yok burada çekmesin dedim. O zaman oradan çıktım arkadaşlar. İşte o videonun bazı görüntüleri var bende. İşte orada beyaz eşyaların fiyatı çekmiştim. Onu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim.
Dostlar, geldiğimiz mağaza şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir mağaza var önümüzde. Yani büyük bir mağaza bizim buranın. Yani motor park etmeye gidiyorum arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Hindistan'daki AVM geziyoruz. AVM derken yani Güney Hindistan'ın Calicut ilçesindeki bir AVM. Burada Hintliler ne gibi ürünler çok kullanıyor, ne gibi ürünler yiyor, ne gibi ürünler AVM'lerde satılıyor gibi birçok şeyler anlatmak istiyorum. İnşallah bu video hoşunuza gider çünkü burada büyük bir AVM'ye geldik. AVM gerçekten efsane bir AVM. AVM'nin adı da Mall of Calicut, yani Kozhikode ilçesinin AVM'si diye geçiyor. Burada girişteyiz. Girişte insanlar bekliyor. Yani böyle sıcaklık var ya. Onu ölçüyorlar. Sıcak ölçüyorlar. Ateşli falan filan. Onu kontrol etmek için. İşte buradan giriş yapıyoruz.
Arkadaşlar burada Hinduların Vishu diye bir tane bayram var. Aynı zamanda Ramazan başlıyor. İşte onun reklamı vermiş böyle. Yani onun özel kampanya falan var. Onu yazmış orada arkadaşlar. Burada da Nesto Hyper diye bir mağazaya giriyoruz. Mağazaya girer girmez arkadaşlar önümüzde böyle bir rayonlar görüyorsunuz. Süt ve diğer içecekler koymuşlar orada. Hemen yanımızda da böyle televizyonlar parlıyor arkadaşlar. Evet, burada rayonlarda böyle meyve suyu falan yani 12 liraya satıyorlar.
Dostlar, ben en sevdiğim bölüm işte bu elektronik eşyalar olduğu için elektronik eşyalar olduğu bölgeye geldik. Şimdi buradaki fiyatlar var ya, hepsine 10 ile bölüyorsunuz. Mesela burada bir tane örnek göstereyim. USB kablosu var. Onun fiyatı yani 1199 rupi, yani 19 lira diyelim ona mesela. Onun gibi düşünebilirsiniz. İşte bu şekilde yani 199 bölü 10 19.9, yani 9, 9 atıyoruz, 19 diyoruz. Şimdi burada bilgisayarlar var. Hindistan peki ucuz mu pahalı mı? Yani diye soranlar olur. Şimdi sizin için göstermeye çalışacağım. Böyle bir Asus'un bilgisayarı var arkadaşlar.
Bunun fiyatı arkadaşlar 47.090 TL gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Hint rupiyle bu kadar arkadaşlar. Bunlar da bu indirime girmiş arkadaşlar. Mesela fare var 69 lira, 70 lira gibi fiyatı. Ondan sonra klavye var. Onun da 84 lira. Böyle yazıcı var 1009 lira. Bu şekilde gördüğünüz gibi altında fiyatı var. Onu 10'la bölüyorsunuz. Böyle çamaşır makinesi var dostlar, gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı arkadaşlar 2200 TL. Şurada da 1500 TL'ye bir tane makine var. Burada buzdolaplar var arkadaşlar. Buzdolabının çeşidi çok fazla gördüğünüz gibi. Burada da mutfak robotlar var. Motor mu ne diyordu? Yani 5000 TL gibi bir şey. Yani o civarında fiyatlar. Hani iyisinin fiyatı iyidir, kötünün fiyatı <laughs> kötüdür. Yani bu şekilde. Dostlar bu mutfak robotu çok harika. Benim evimde de bunu kullanıyor. 500 TL. Öğrencilerin dikkatine kettle'imiz buldu arkadaşlar. Kettle'in <laughs> fiyatlar da yani 400 TL, 600 TL gibi o civarında. Ütüler de gördüğünüz gibi 60 TL arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ucuz.
ഞങ്ങൾ ഏവരോടും mask ധരിക്കുവാനും ഷോപ്പിംഗ് Nesto have a nice day.
Burada da tabak takımlar var arkadaşlar. Onların yani çok ucuz yani. Tanesi sanırım 12 TL. 12 TL. Yani ama takım olarak alırsanız çok pahalı olur.
പ്രിയ ഉപഭോക്താക്കൾക്ക് നെസ്റ്റോ hyper പ്രതിരോധത്തിനായി ഞങ്ങൾ ഏവരോടും mask ധരിക്കുവാനും സാമൂഹിക അകലം പാലിക്കുവാനും ഷോപ്പിംഗിന് മുമ്പ് hand gloves, sanitiser ഉപയോഗിക്കുവാനും ഉപഭോക്താക്കൾക്ക് നെസ്റ്റോ ഹൈപ്പർ മാർക്കറ്റിലേക്ക് ഹൃദ്യമായ കോവിഡ്-19 പ്രതിരോധത്തിനായി ഞങ്ങൾ ഏവരോടും മാസ്ക് ധരിക്കുവാനും സാമൂഹിക അകലം പാലിക്കുവാനും ഷോപ്പിംഗിന് മുമ്പ് hand gloves, sanitiser ഉപയോഗിക്കുവാനും നിർദ്ദേശിക്കുന്നു.
Yani bunlar çok pahalı. Bunlar da bardaklar gibi şeyler. Yani BİM'de gördüğünüz gibi böyle asmışlar.
നിങ്ങളുടെ സഹകരണത്തെ ഞങ്ങൾ ആത്മാർത്ഥമായി സ്വാഗതം ചെയ്യുന്നു. Thank you for shopping with. Mask ധരിക്കുവാനും സാമൂഹിക അകലം പാലിക്കുവാനും ഷോപ്പിംഗിന് മുമ്പ് hand gloves, sanitiser ഉപയോഗിക്കുവാനും നിർദ്ദേശിക്കുന്നു. നിങ്ങളുടെ സഹകരണത്തെ ഞങ്ങൾ
Arkadaşlar marketler o kadar çekebildim. Ondan önce güvenlik geldi. Yani buradan gidin falan dedi bize. Buradan video falan çekemeyeceksiniz diye söyledi. O zaman oradan çıktım. Buraya geldik. Burada oturuyoruz. Bu videoda bitti arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.